Şeker dünyanın en büyük uyuşturucusu. Kesinlikle katılıyorum. Öyle. Öyle. İnsanlar farkın, insanların bu konu hakkında bilinçli olmaması üzücü ya da bilinçli olanlar bile ki yani mesela düşünün ben, ha ben tabii ki görece çok az tüketiyorum, onun farkındayım. Ama yine de şeker öyle bir şey ki her ne kadar sen şey desen de görece az tüketiyorum. Görece az az tüketsen bile şekerin doğası bağımlılık yapıcı bir şey. Yani sen bir defa yedin mi, evde kenarda bir yerde depoladıysan, bir şey varsa zaten gitgide o dozajı sen ister istemez arttırıyorsun. Hani gerçekten az yiyebilmek için yapman gereken şeyi söyleyeyim. Ee, evde bir şey depolamayacaksın. Hani dışarı çıktıkça, birileriyle oturdukça falan belki yiyeceksin. O zaman belki az yiyebilirsin ama şeker öyle bir şey ki hani evde diyelim on tane çikolata aldın. Dedin ki her gün bir tane yiyeceğim. Her gün bir taneyle yiyemezsin işte. Bir yerden sonra her gün iki taneye dönüşür o. Çünkü kenarda şu çekmecende depo, depoluyorsun yani. Şeker uyuşturucu dememizin nedeni ya da ona benzetilmesinin nedeni işte e, dopamin sistemini direkt etkili olması, tıpkı uyuşturucularda olduğu gibi. E, dolayısıyla bağımlılık yapıyor.